Şu an belki kalbin sıkışık, zihnin dağınık olabilir. Belki yükün ağır geliyor ve hiç geçmeyecek dediğin bir zamanın içindesin. Bazen günler birbirine karışır. Umut uzak bir hayal gibi görünür. Ama unutma, en karanlık tünelin sonunda bile bir ışık vardır. O ışık kimi zaman çok küçük görünür. Ama ona doğru yürüdükçe büyür, güçlenir, seni sarar. İşte tam da burada Mevlânâ'nın sözünü hatırla. Bir gün gelir açmaz dediğin çiçekler açar, gitmez dediğin dertler gider, bitmez dediğin zaman geçer. Ama hayat öyle bir şey ki, önce şükür, sonra sabır, sonra da inanmak gerekir. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Sanki içindeki bütün dertler nefesinle beraber dışarıya akıp gidiyor. Bir kez daha ve bir kez daha. Her nefeste biraz daha hafifliyorsun. Unutma, hiçbir gece sonsuz değildir. Karanlığın en koyu anı, şafağa en yakın andır. Ve senin içinde de bekleyen bir sabah vardır. Şimdi gözlerini kapat, kalbine sor. Ben bu anı nasıl karşılamak istiyorum? Öfkeyle mi, umutsuzlukla mı, yoksa teslimiyet ve huzurla mı?
Kalbine fısılda, her şey tam da olması gerektiği gibi ilerliyor. Ben şükürle, sabırla ve inançla buradayım. Bedenindeki ağırlığı fark et. Omuzlarını gevşet. Çenen rahatlasın. Ellerin serbest kalsın. Ve kalbinin ritmine kulak ver. Her atışında sana şöyle diyor: ben buradayım. Sen hala nefes alıyorsun ve bu da geçecek. Hayatın sana sunduğu her sınav aslında seni büyütmek için geliyor. Her dert bir öğretmen ve gün gelip arkana baktığında iyi ki sabretmişim, iyi ki inanmışım diyeceksin. Şimdi içindeki sıkıntıları gökyüzüne bırak. Bulutlar nasıl gelip geçerse dertlerin de öyle geçip gidecek. Senin özündeki ışığı hiçbir şey söndüremez. Son bir kez derin nefes al ve yavaşça bırak. Şimdi biraz daha hafif, biraz daha huzurlusun.